Doğadan yenilebilir otlarımızı topladık. Acı marul, kuş ekmeği, ıspatan otu,
Gelin parmağı.
gelincik. Bunları topladık arkadaşlar. Şimdi de sizlere nasıl bunları tükettiğimizi göstereceğiz.
Bunlar gelin parmakları. Acı marullar. Kuş ekmekleri. Böyle. Ispatan otumuz. Bu şekilde. Şöyle.
Tabii arkadaşlar otlarımızı doğramaya başlamadan önce hemen buraya yumurtamızı koyduk. Yumurtamız kaynarken de otlarımızı doğramaya başladık. Sizler de kendi bulunduğunuz yerde hangi yabani ot var, hangi yabani ot yenilirse onunla bu tarifimizi deneyebilirsiniz. Sadece acı marul ya da sadece kuş ekmeği, ıspatan gibi bu otları sade bir şekilde de bu tarifi uygulayabilirsiniz.
Elinizde ne varsa artık onlardan da yapabilirsiniz. İlla ki şu olacak diye bir şey yok.
Ama hepsini kullanırsanız daha lezzetli oluyor, daha da güzel oluyor.
Bir tane de soğanımız var arkadaşlar.
Yeşil soğanı kesinlikle kullanın. Çok güzel bir aroma veriyor.
Suyumuz da hazır.
Yine bir yarım limon sıkacağım. Çekirdeklerini tamam.
Yağ koyuyoruz.
Yağımızı koyacağız. Tamamdır.
Biraz tuzumuz.
Çok az bir şey de tuz atacağım.
Yoğurdumuz da tutmuş arkadaşlar. Bunu da hemen dolaba koyuyoruz artık. Yumurtalarımızı da haşladık. Hemen onları da içine doğruyoruz.
Bunları da karıştırıp böylece.
Bu şekilde arkadaşlar sizlere karışık otlardan yumurtalı salata yaptık. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Sizler de bu yöntemi uygulayarak yufkanın arasına ya da sadece ekmekle bu tarifimizi tüketebilirsiniz. Bizler bu şekilde tüketiyoruz. Sizlere de bizlere de afiyet olsun. Eğer siz de denerseniz ve yaparsanız yorumları mutlaka bırakın arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.